Bugün sizlerle birlikte zombi attack oynuyoruz. Hadi başlayalım. Evet, şu an boss'u kesmişler. Evet, şimdi çok aksiyonla başlamayın diye. Zombi Attack'tayız. Çok iyi oyun. Ama ben görmüyormuşum. <laughs> Neyse, Mega Tank hala kesmeye devam ediyorlar. Uf. Onlara engel olmalıyım. Benim çok güçlü silahlarım var. Ben birkaç gündür yokum. Yiğit bana yardırıyor şu an. Birkaç gündür yokum. Çünkü işlerimiz var. Bu aralar çok meşgulüm ben. Roblox'ta Yiğit sakin Yiğit. Yiğit sen sakin Yiğit. Arkadaşlar, Yiğit full spamlıyor. Ama ben videoya başladım. Hani gelecektin Yiğit? Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın ve boss'u kesiyorlar. Çocuğu öldüreceğim. Öldürdüm. Öldürdüm. Ben bayağı iyiyim bu oyunda. Proyuz biz de abi. Biz de proyuz. Yiğit sakin Yiğit, videoya başladık. Sen hala ne yaşıyorsun? Arkadaşlar, arkadan kuş sesi gelebilir. Kuşum var. Videoya eşlik edecek. Hep aksiyon olsun oluyor. Bir kere de sakin kuş sesi olsun. Tabi geliyorsa gelir, gelmiyorsa gelmez. Evet. Şu an. Bu arada yorumlara siz sorular falan yazın. İleride onları soru cevap videosu yapabiliriz. Yani yazın yorumlara bu videonun altına. Diğer videoların altına da yazabilirsiniz. Ben bakıyorum çünkü. Evet, ıslandı seçtik. Aa, Yiğit geldi. Discord'dan konuşamıyoruz diyorum, hala anlamıyor. Videoya başladık. Başladım. Evet arkadaşlar, Yiğit'e de söyleyelim. Gelirsem Sesim gelmez. Sesim gelmez. Yiğit. Yani gelirsem sesim gelmez. Arkadaşlar biz tabii bizim bilgisayar olmadığı için bilgisayardan konuşuyorlar. Onlar farklı bir yerden. Biz X Recorder'le geçip gidiyoruz. Mobizen'le video çekebilir miyim bilmiyorum ben. Allah! Yiğit. Gel gel. Yiğit, ben seni korurum. Rahat ol. Yazık, oyuna yeni başladı. Evet arkadaşlar, Yiğit bu. Yemin et bu. Yemin et. Brrr. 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 Evet. Evet, zombileri öldürdük. Mağaradaydım ben de. Mağaradan çıktık. Bu oyunu bilenler yorumlara yazsın. Hangi seviyesiniz? Ben 136 seviyeyim. Ben bu kılıcı seviyorum. Çok güçlü. Tabii bir tane daha Dark mı ne? Öyle bir kılıç vardı. Onunla da şey yapıyorduk. Bu arada silahlarımızı güçlendirebiliyoruz. Güzel bir şey. Evet, evet, evet. Bekleyin. Oyun tuvalete gidiyor galiba. Oyun çok bekliyor ya. Bekle 4. Allah, düştük. Yiğit. Ben seni korurum. Alo. Çok fedakarsın Yiğit. Kurtuluş Savaşı'nda burada olsaydı. Ne diyorum ben? Sen bu oyuna yeni başladın. Neler yapıyorsun çocuğum? Ice zombiyi mi öldüreceksin? O bıçakla falan. Yiğit! Donduracak seni. Koruyorum Yiğit. Yiğit! Ne yapıyorsun? Arkadaşlar benim kılıç çok güçlü. 137 level olduk. Yenilmezlik. Stun Grade. Çok iyi şeyler geldi. Yiğit'e geleydi. Yiğit'e salacağım ben. Yiğit biraz para kassın arkadaşlar. Bizim paramız 5K. Hatta 6K olacak işte. Yenilmezlik. Vay, yenilmezliği alacağım. Alacağım. Helal. Adam ya. Aldı önümde. Oyuna yeni başlasa bile Yiğit herhalde yenilmezliğin ne olduğunu bilmiyor. Evet. Baksan kaçıyor. Zaten bitti.
Neyse ya, videodan sonra ben öğretirim. Biliyorsa bilmiyorsa. Allah! Arkamızda tank zombi varmış. Benim silah çok güçlü olduğu için arkadaşlar hızlı bir şekilde öldürebiliyorum. Tabii ben taramalıyı kullanıyorum. Taramalı hoşuna gidiyor. Tar diye tarıyor böyle. Selamünaleyküm. Dayı ne yapıyorsun? Selam dayı. Mami. <laughs> Niye? Niye? Sen sor diye yap diyecek kesin. Yiğit kurtarıyorum seni. Çat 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 çat. Allah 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 Allah. Öleceğim Yiğit. Senin için ölürüm. Feda edeceğim senin için. Etmeyecekmişim, kurtardılar. Allah öleceğim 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 öleceğim. Öleceğim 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 öleceğim. Ölüyorum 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 ölüyorum. Heh, ölmüyormuşum. Allah. Allah geliyorlar. Yiğit. Onları bıçakla kesemem Yiğit. Evet, şu an zombiler akın akın geliyorlar. 39 tane kaldılar. Biz 3 patrona kadar dalgalar 3. 3 dalgadan sonra patron ne yazmış? Silahın. Yiğit yardım et diyorum. Allah Yiğit, onları bıçakla öldüremen Yiğit. Sana yardım edeyim bari, beraber. Gel bu işi beraber yaparız biz. Yiğit nereye sıkıyorsun Yiğit? Heh, aferin. O vampiri öldürürsen helal olsun. O silahla. Çocuk benden o vampiri. Yiğit yardıma geliyorum. Evet, etrafa bakıyoruz.
Tamam. Tamam. Yaparız ya. Senin için sesi kıs ama. Daha mantıklı ben. <laughs> Beynimi kullandım. Bunu yaptım. Ama ölmez ki hiç sıkmazsak da ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Süp Sonic. Vaa! Bu arada Utku'nun kanalında abone olmayı unutmayın. Roblox Utku ve Roblox Maruf. CGT kanallarına da abone olun. Allah yine düştü. Ben niye düşüyorum ya? Her yerden düşüyorum. Kedi canlımız. Kedi gibiyiz. 9 canlıyız. Ve 14 abone olmuşuz. Teşekkür ederim herkese. Farklı oyunlar çekelim biraz. Çok da farklı değil de biliyorum ben bu oyunu. Yiğit nerede? Yiğit nerede? Arkadaşlar Yiğit yok. Yiğit yok. Yiğit orada. Evet orada. Geliyorum Yiğit. Yiğit geliyorum. Geldim işte dostum. Yiğit geliyorum. Vaa, geliyorum Yiğit. Geldim. What? Kahrolası düşman. Al sana bombi. Evet Yiğit, ne yapıyorsun? Hile kullanarak Minecraft oynadım. O video da güzeldi. İntikam aldım hatta bir de. Videoda intikam aldım. Yiğit bombayı al. Yiğit bombayı al. Patron mu geldi? Evet öldürdük. Love zombiyi, tank bir de. Zombiyi öldür. Allah. Hadi dostum ölün. Öldü. Öldü.
Soru cevapta videomu göstereyim mi? Allah! No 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 no. Wait. Dur. Dur dostum. Bunu yapamazsın. Dur. Dur. What? Da. Do cat. Evet arkadaşlar. Çok. Hadi Yiğit, yaparız biz. Yaparız yaparız. Baga girdi. Baga girdi işte. Yiğit taş atacak. Allah! Arkadaşlar. Boss'u öldürelim hadi. Yaparız biz.
Geliyor, gel.
Ve biraz ara vereceğim YouTube'a bu aralar. Arkadaşlar o yüzden ara vereceğim. İşlerimiz var. İşlerimiz bitince videoları devam ederiz. Çekmeye devam ederiz. Kısa ama. Videoyu bitirelim mi? Patron geldi. Patron biziz zaten Yiğit. Video daha kısa. Daha öldürmeyelim. Hatta yazayım. V D O bitecek. Birazdan video. Birazdan. Aa, iki de. Oo, adam öldü. Hayır, adamı kaybettik. Bu hala burada Megatank. Ve sıkabiliyoruz da. Ben sıkacağım. Lav zombi de iyiymiş. Satılıyor mu markette? Zombi, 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 zombi. Ha, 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 hala sıkıyorum. Headshot, headshot, headshot.
Arkadaşlar bu tur bitsin, biter video. Ha, Yiğit buradaymış. Yiğit'i ararken Yiğit'i buldum. Yiğit'i donduramazsınız. Yiğit. Yiğit. Yiğit gay mısın? Utku'ya hemen söyleyelim Yiğit gay. Ama YouTube'u tamamen bırakmıyorum. Ara veriyorum. Durr. Yiğit'in kulağını sağır edeceğim. Void slime'a bak. Nasıl zıplıyor. Bak hele bu. Sen kime satışıyorsun? Yiğit'e sataşamazsın. Yiğit'e sataşamazsın. Yiğit nerede? Videoyu bitirelim mi arkadaşlar? Videoyu bitir. Videoyu. Yes. Evet. Dur arkadaşlar, şunları öldürelim. Allah. Evet arkadaşlar, daha sonraki oyun videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Abone ol. Abone ol.